Zaten İslam'da radikal bir İslam anlayışı nasıl olabilir ki? Allah e, tam anlamıyla demokrasinin olduğunu söylüyor. Sizin dininiz bana, benim dinim bana, e, sizin dininiz size, benim dinim bana diyor Allah ayetinde, Kafirun suresinde. E, sen onların üzerinde zorba, e, zorlayıcı değilsin diyor Allah. Hiç kimseye bir zorlama yok. Herkes kendi fikrinde özgür. Üstelik de daha önce de ayetleri burada okumuştuk. Müşrikleri bile korurken e, Müslüman kendisini tehlikeye atıyor. Öyle bir ahlak anlayışı var e, Kur'an'da. Kur'an ayetinde geçiyor bu. Allah'ın emri. Dolayısıyla yani öyle bir anlayışın, öyle bir radikal anlayışın olması imkansız. Demokrasinin olduğu bir dinde radikallik olmaz zaten. Yani e, bunu zaten e, ortaya sunanlar genel olarak e, İslam'ın sunduğu o laikliği, o demokrasiyi, o güzel e, anlayışı, insanlara özgürlük veren o güzelliği hep yok etmeye çalışıyorlar kendilerince. Fakat kendi din anlayışlarını koymaya çalışıyorlar. Biz de zaten buna karşı bir ilmi mücadele yapıyoruz. Şimdi e, Didem biraz evvel e, Darwinizmin etkilerinden ve Darwinizmin savunanların düşünce mantıklarından bahsetti. Şimdi bunun e, ne kadar büyük bir tehlike olduğunu şurada, şuradan görmek gerekiyor. Biz şimdi burada hocamız geçen gün çok güzel anlattı. Ders kitapları vardı. Hepsini de hocamız teker teker gösterdi. E, bunun tehlike olduğunu farkında olmayanlar kendi çocuklarını okula gönderirken o çocukların nasıl bir eğitim aldığını da farkında olmayanlar genel olarak. E, bize genel olarak yazanlar var biliyorsunuz, biz burada çok konuştuk ve videoları da var zaten. Darwinizm mi var ki siz neyle mücadele ediyorsunuz? Herkese hatırlatıyorsunuz bundan bahsederken falan diyorlar. O sırada
Az önceki televizyon ve internet açıklamam aslında onlara da uygun yani.
O, o, o çok önemli. Dünyadan haberi olmuyor genelde pek çoğunun. Fakat zannediyor ki bu Darwinizm, Darwinizm konusunu bir tek biz konuşuyoruz ve biz konuşunca da milletin aklına geliyor zannediyor. Halbuki o sırada dokuzuncu sınıfa kendi çocuğunu gönderiyor. Bakın dokuzuncu sınıf biyoloji kitabında kendi çocuğu o sınıfta hani Darwinizm yok derken kendi çocuğu okulda neler öğreniyor?
Veya kendisi mesela bulunduğu bir apartmanda birisinden daha az para kazandığı için eziliyor. Ama bunun nedenini bilmiyor. O, o. Yani ne o karşı taraftaki insana onu ezme gücü veriyor onu bilmiyor.
Tabii. Şimdi dokuzuncu sınıf biyoloji kitabı sadece karşımdaki. Bakın başlıklardan birkaç örnek vereceğim. Prokaryottan ökaryota. Başlık bu. Daha ilk başlarında bu. Bu ne demek biliyor musunuz? Tek hücreliden çok hücreliye. Yani tek hücreliden evrim çok hücreliye evrimleşmiş. Yani bir tek hücreli çok hücreli evrimleşmiş masalı. Bu böyle bir biyoloji kitabında, bakın adı biyoloji kitabı olan e, bu devletin ders kitaplarında ilk konu olarak anlatılıyor. Diyor ki siz evrimle me- e, meydana geldiniz ve mikroptan geliyorsunuz. Sizin atanız tek hücreliydi diye başlıyorlar kitaba. İşte çocuğunuz, bize karşı gelen kişiler, çocuğunuz gittiğinde dokuzuncu sınıf biyoloji kitabını açtığında ilk öğrendiği şey bu. Neyi öğreniyor? Bütün hayvanlar tek hücreden gelmiştir.
Atanız mikroptu.
Bizim atamız da mikroptur safsatasını öğreniyorlar.
İlk olarak bunu öğreniyor. Bu çocuğun daha önce bir bilgisi var mı evrim konusunda? Muhtemelen yok. Evrimin safsata olduğunu bilir mi? Bilmez. İlk aldığı eğitim bu. Bakın, insanın varlığıyla, canlıların varlığıyla ilgili ilk olarak aldığı eğitim bu.
Çocuk mikrop olduğunu düşünüyor.
Çocuk mikrop olduğunu düşünüyor.
<laughs> Zaten ondan sonra
Yani bu
Zaten
<laughs> madem
telkinle yaşıyor yani.
o psikoloji.
mikrobum diyor yani her şey.
İnanılır gibi değil gerçekten. Şimdi e, gerçekten öyle. Şimdi mikrop olduğunu düşünen bir çocuk nasıl yaşar biliyor musunuz? Bütün insanları mikrop zanneder. Bütün insanları mikrop zannedince değersiz bulur. Kendini de değersiz bulur. Kendini değersiz bulunca da bu yaşamın amacını bilmez. Düş, yani daha doğrusu bu yaşamın amacı olmadığını düşünür. Çünkü mikroptan gelmiş herhangi tesadüfen var olmuş bir varlık olduğunu düşünüyor. Dehşet verici yani. E bu çocuk her şeyi yapabilir, Allah vermesin. Yani o, o kişilerin çocuğu için söylemiyorum da bu eğitimi alan bir insan her şeyi yapabilir.
Tabii ki.
Niye? Kendi değersiz onun mantığına göre. Karşındaki, karşısındaki insan değersiz. Ne karşısındaki insanın ölmesi ne kendisinin ölmesi sorun değil onun için yani. O yüzden katliamlar da sorun değil, vahşet de sorun değil. Ceylan'ın biraz önce söylediği gibi insanların birbirini ezmesi de sorun değil. Bu zaten hayatın bir kanunu olarak. Daha ilk bakın aldığı eğitimden bunu bunu kafasında canlanır. Bu zaten kafasında canlanır doğal, doğal olarak. Bakın sonrasında so, e, diyor ki tür tür olarak ortak bir atadan gelen bütün canlılar diye konu devam etmiş bundan sonraki bölümlerde. Canlıların sınıflandırılması konusunu işlerken. İşte bunun arkasından çok fazla şey var tabii. E, çok hücreliden, e, tek hücreliden çok hücreliye geçiş nasıl oldu? Eski akrabalarımız nasıldı? Bütün başlıklarda e, dokuzuncu sınıf biyoloji kitabında ben sadece tek bir sınıftan bahsediyorum şu anda.
Evet.
Hocamız o gün on ikinci, on birinci sınıfa kadar hepsini gösterdi.
Hı hı.
E, hepsinde aynı eğitim oluyor. Dolayısıyla şimdi e, siz evinizde internetten habersiz, dış dünyadan habersiz, dünyaların, dünyadaki ülkelerin neden birbirini kırıp geçirdiğinden habersiz otururken sizin çocuğunuza aynı P K K'ya verilen eğitim veriliyor. Aynı komünist toplumlarda verilen eğitim veriliyor. Faşist toplumlarda verilen eğitim veriliyor. Radikal toplumlarda verilen eğitim veriliyor. Hepsinin temeli Darwinizm'dir. Dinsiz toplumlarda verilen eğitim veriliyor. Onların kökeninin eğitimini okulda resmi olarak bu çocuk alıyor o eğitimi. E şimdi daha yeni beyni, o tazecik beyni bu bilgiyle e, dolan bir çocuk, e şimdi bayağı bir sorun olur yani onun beynindeki bu bilgi bayağı bir sorun olur. Tabii ki Allah'a çok şükür Türk çocukları bayağı şuuru açıklar yani sergilerimizi gezerken falan bayağı olayın farkındalar. Allah'a çok şükür, Allah razı olsun hocamızdan. E, hiç onlara izin vermedi bu konuda. E, fakat şimdi genel olarak tehlikeyi farkında olmayanlar neyi eleştirdiklerini bilirdik, bilirken kendi çocuklarının ne eğitimi aldığından farkın, aldığının farkında olmuyorlar ve dünyadaki tehlikeden de zaten çok uzaklaşıyorlar. Biz dünyayı kurtarmaya amaçlıyoruz. Biz Darwinizmin tehlikelerinden bahsederken işte bu tehlikenin büyüklüğünü anlatmaya çalışıyoruz.
İnşallah.
Bu sadece Türk okullarında değil, dünyanın her ülkesindeki her okulda bu çocuklar bu eğitimi alıyorlar şu anda. Şu an halihazırda alıyorlar.
O yüzden çok büyük bir tehlike. Siz evde oturup nerede Darwinizm var derken e, dünya eğitiyor çocuklarını Darwinizmle ve yeni yeni işte Darwinist zihinler yetişiyor. Yeni e, dünyaya mesela vahşet getiren ideolojilerin yeni elemanları yetişiyor böylelikle ve çok büyük zarar veriyor dünyaya.
Okullarda konferans veren bir arkadaşım şimdi yazdı da ilkokul konferanslarında en çok sorulan soru evrim oluyor diyor. altıncı, yedinci ve sekizinci sınıflarda evrime inanan öğrenci sayısı çok fazla diyor. Ama anlatınca da diyor hemen ikna oluyorlar diyor. Çünkü çocuklar düşünün altıncı, yedinci ve sekizinci sınıfta zaten evrimden başka bir açıklama görmüyorlar. Onun e, ispatlanmamış yönleriyle ilgili bir eğitim de görmüyorlar okulda.
Hı hı.
Tek taraflı eğitim alıyorlar. Ama biri gelip de evrimin nasıl bir safsatı olduğunu o temiz beyinlerine bir kere anlattığında hemen çok çabuk ikna oluyorlar. Maşallah çok kolay, hızlı ikna oluyorlarmış hepsi.
Maşallah.